Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel örgü modelleri paylaşıyoruz. Hem kız çocuklarınız hem de erkek çocuklarınız için yapabileceğiniz birbirinden farklı örgü yelek modelleri. İstediğiniz yelek modelini aynı renginde patikte yaparak takım haline getirebilirsiniz. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.